Efendim herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei'nin 2024 sonbaharında Türkiye'de satışa sunmuş olduğu iki tabletten bir tanesi olan MatePad 12X hakkında konuşuyoruz. Daha önce görmüş olduğunuz PaperMatte ekranlı Huawei MatePad Pro 12.2'nin detaylı incelemesini yayınlamıştık. Sağ üst köşedeki bağlantıdan inceleme videosuna ulaşabilirsiniz. Şimdi ise sıra Huawei'nin orta üst segmentteki kullanıcı kitlesine hitap eden tabletini incelemeye. MatePad 12X Huawei online mağazada iki farklı seçenekle sunuluyor. Bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz normal ekranlı versiyon. Bu versiyonda 8 GB RAM ve 256 GB dahili hafıza var. Fiyatı ise 19.999 lira. Bir de MatePad Pro 12.2'nin PaperMatte ekranı gibi PaperMatte ekranlı, yani mat ekranlı, kağıt benzeri ekranlı bir versiyon var. O versiyonda 256 GB dahili hafıza ve 12 GB RAM var. Aşağıda Huawei online mağaza bağlantısı var. Oradan bu tabletlerle ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Huawei MatePad 12X'i satın alanlara görmüş olduğunuz Nearlink destekli M Pencil'da hediye ediliyor. Böylelikle gerçek bir kağıt kalem deneyimini bu tablette yaşamanız mümkün oluyor ki detaylara birazdan değineceğiz. Şimdi gelin fazla vakit kaybetmeden Huawei'nin bu yeni tabletinin detaylarına göz atmaya başlayalım. Huawei MatePad X, Huawei'nin genel olarak tabletlerinde, MatePad serisi tabletlerinde görmüş olduğumuz tasarım çizgisini bünyesinde barındırıyor. Bu tablette 3'e 2 görüntü oranlı bir ekran var. Görünüş de biçimde ona uygun hale getirilmiş. Ekranın köşeleri tabletin köşelerine uyum gösterecek şekilde hafif kavisli. Aynı şekilde metal gövdede kenarlara doğru hafif kavis yaparak rahat bir şekilde tutuş imkanı sağlıyor. Yalnızca 5.9 milimetrelik bir kalınlık var. Bu da bir tablet için gayet ince ve rahat şekilde kavramaya olanak sağlıyor. Gerek gördüğünüz gibi yatayda gerekse dikeyde bu tableti tutup rahat bir şekilde kullanmak, bir şeyler izlemek veya okumak mümkün oluyor. Aynı zamanda 555 gramlık ağırlığıyla da 12 inç ekranlı bir tablet için bu tabletin yeteri kadar hafif olduğunu söyleyebilirim. MatePad 12X'in beyaz ve yeşil olmak üzere iki farklı rengini görüyoruz. Görmüş olduğunuz normal ekranlı versiyonda beyaz renk var. Bu beyaz renkte gerçekten sedef kaplamasıyla gayet şık görünüyor. Elde de hoş bir his bıraktığını söylemem gerekiyor. Arkada sağ üst köşede Huawei'nin telefonlarında gördüğümüze benzer şekilde bir kamera modülü var. Burada iki tane kamera bulunuyor. 13 megapiksellik ve 8 megapiksellik kameralar var. Bir tanesi geniş açılı, diğeri ise ultra geniş açılı kamera. Genelde tabletlerle fotoğraf veya video çekmek pek fazla başvurulan yöntem değildir. Ancak ihtiyaç duyduğunuzda hızlıca bir anı yakalamak istediğinizde tabletin kamerası farklı ışık koşullarında ihtiyaçları karşılayacaktır. Aynı zamanda belge tarama işlemleri için de özellikle 13 megapiksel ana kameranın ihtiyaçları iyi şekilde karşılayacağını söyleyebilirim. Ön tarafta da ince ekran çerçevesinde ekranın uzun tarafına gelecek biçimde bir kamera var. Bu 8 megapiksellik kamerada Görüntülü görüşmeler için fazlasıyla yeterli oluyor. Ekran tarafına geçelim. Bu tablette 12 inçlik 2.8K ekran bulunuyor. Bu ekran 144 Hz'lik yenileme hızına sahip. Bu sayede oyun oynarken, uygulama arayüzünde gezinirken veya yüksek hızdaki içerikleri görüntülerken iyi bir deneyim elde etmeye olanak sağlıyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz M Pencil'la kullanım sırasında da düşük gecikmeyle birlikte gerçek bir fiziksel kağıt defter hissini, onlara yazıyormuş hissini iyi şekilde vermeyi de başarıyor. Ekranın parlaklığı 1000 nit seviyesine kadar çıkıyor ki bu da içeride ve dışarıda rahatlıkla kullanım imkanı sağlıyor. Yansıması paper matte ekranlara göre biraz yüksek olabilir ancak içeride ve dışarıda ekranı rahatlıkla görüp kullanmanın mümkün olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. MatePad 12X'i üretkenlik tarafında güçlü hale getiren ekran özelliklerinden bir tanesi de P3 renk gamının desteklenmesi. Bununla birlikte Delta E değeri de 1'in altında. Bu da gözün gördüğü seviyeye yakın gerçekçilikte renklerin sunulduğu anlamına geliyor. Diyelim ki fotoğraf makinesiyle, profesyonel fotoğraf makinesiyle fotoğraflar çektiniz, onu düzenlemek istiyorsunuz. MatePad 12X atarak düzenlemelerinizi bu tablet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Veya video düzenlemek istiyorsunuz, onu da doğrudan bu tablet üzerinden yapabilirsiniz. Veya bu tablette bulunan GoPaint gibi bir yaratıcılık uygulamasında düzenlemelerinizi, çizimlerinizi gerçek bir renk doğruluğuyla yapabilirsiniz. Bu da ekranın sunmuş olduğu avantajlardan bir tanesi oluyor. Ekran üretkenlik dışında içerik tüketimi için de fazlasıyla elverişli. 3'e 2 görüntü oranı olsa da 16'ya 9 videoları ekranda rahatlıkla konumlandırmak ve seyretmek mümkün oluyor. Üstelik bu tabletin sahip olduğu Huawei Sound destekli stereo hoparlör sistemi de ses tarafında multimedya ve eğlence deneyimini iyi şekilde tamamlıyor. Tabletin kısa kenarlarına yerleştirilmiş hoparlör sistemi sayesinde stereo ses çıkışı iyi şekilde veriliyor. Ses çıkış şiddeti gayet iyi, yüksek. Aynı zamanda baslar da iyi biçimde hissediliyor. Bir sinema filmini yüksek bir sarmalayıcılıkla bu tablette izleyebilirsiniz. Aynı zamanda oyun oynarken de kendinizi oyuna kaptırmanıza imkan sağlayacak bir ses çıkışı sunuluyor. Performans tarafına baktığımızda bu tablette Huawei yapımı Kirin 9000W işlemci geliyor. Bu işlemcinin yanı sıra tablette iki farklı depolama ve RAM seçeneği görüyoruz. Başta da belirttiğim gibi normal ekranlı versiyon 8 GB RAM ve 256 GB dahili hafızayla geliyor ki o versiyon şu anda elimde bulunuyor. Görmüş olduğunuz 8 GB RAM'li versiyonda çoklu görev performans açısından gayet iyi. Tablette birçok işi rahatlıkla gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Aynı anda birkaç tane uygulamada rahatlıkla çalışma izin veriyor. Bölünmüş pencere desteğinden de iyi şekilde yararlanmak mümkün oluyor.
Bunun dışında oyun konusunda da bu tabletin ihtiyaçları iyi şekilde karşılayacağını söyleyebilirim. Pil tarafına baktığımızda 10.100 mAh kapasiteli bir pil bulunuyor MatePad 12X'te. Bu pilde tek bir şarjla yoğun bir kullanımda bile sabahtan akşama bir günü rahatlıkla çıkarmaya olanak sağlıyor. Huawei bu tabletin pilinin tek bir şarjla 14 saate kadar kullanım sunduğunun altını çiziyor. Gerçekten de günün büyük bir bölümünü dışarıda geçiren öğrenciler veya çalışanlar için pil performansı önemli ve MatePad 12X'te sunmuş olduğu uzun pil ömrüyle bu alanda beklentileri karşılayacaktır. 66 Watt hızlı şarj desteği de mevcut bu tablette. Bu sayede tabletin pilini kısa sürede, yüksek kapasiteli pilini kısa sürede doldurmak mümkün. Benim elimde bulunan 66 Watt'lık bir güç adaptörüyle yapmış olduğum testte yalnızca bir saatte %89-90'lık bir doluluğa ulaşıldığını gördüm. Tam doluluğa ise 1,5 saate yakın bir sürede ulaşmak mümkün oluyor ki 10.100 mAh kapasiteli pile sahip olan bir cihaz için bu süreler gerçekten fazlasıyla etkileyici. Kutudan güç adaptörü çıkmıyor ancak elinizde tahmin ediyorum ki destekleyen bir güç adaptörü vardır ve tableti bu şekilde hızlı biçimde şarj edebilirsiniz. Özellikle Huawei markalı bir MateBook serisi dizüstü bilgisayarınız varsa onların kutusundan zaten güç adaptörü çıkıyor. Onu bu tablette kullanabilirsiniz. Benzer şekilde farklı markalı güç adaptörlerini de kullanarak hızlı şarj desteğinden yararlanabilirsiniz. Yazılım tarafına geldiğimizde bu tablette HarmonyOS 4.2 yüklü olarak geliyor. Daha önce incelemiş olduğumuz Huawei MatePad tabletlerde HarmonyOS'in nasıl bir deneyim sunduğundan detaylı şekilde bahsetmiştik. Gerek normal tablet şeklinde gerekse dizüstü bilgisayar gibi, klavyeli kılıfla dizüstü bilgisayar gibi kullanımlarda HarmonyOS'in sunmuş olduğu arayüz gerçekten büyük esneklik sağlıyor. Ekranın alt kısmında görmüş olduğunuz dock bölümünde sık kullandığınız uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Onları yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradan uygulama çıkarıp başka uygulamaları ekleyebilirsiniz. Bunun dışında açık olan son uygulamaları da dock'un diğer tarafında görmenizde imkan dahilinde bulunuyor. Bunun dışında servis araçları desteği de mevcut, widget desteği de mevcut. Huawei'nin sunmuş olduğu çeşitli servis araçları var. Bununla birlikte üçüncü taraf uygulamaların widgetlarını da ana ekrana ekleyebilirsiniz. Üstelik şimdi geliştirilmiş olan Google Play Store uygulama desteği sayesinde Google uygulamalarının veya Google Play Store'dan indirilen uygulamaların widgetlarını da ana ekrana rahatlıkla yerleştirebilir ve ana ekranın işlevselliğini artırabilirsiniz. Google uygulamaları ve Google Play Store demişken uygulama tarafından da bahsedeyim. Bu tablette Huawei App Gallery var. Başlıca uygulama mağazası burası. Yerli yabancı birçok popüler uygulamayı Huawei App Gallery'den kolaylıkla indirebilirsiniz. Bunun dışında yine Google Play Store'u da doğrudan arama bölümüne Google Play Store yazarak indirebilirsiniz. Bunu yaptığınızda öncelikle Gbox kuruluyor. Daha sonra da Gbox üzerinden Google Play Store'a erişmeniz mümkün oluyor. Daha sonra Google Play Store kısa yolunu ana ekrana yerleştirerek Google'un uygulama mağazasına kolaylıkla erişmeniz ve buradan da çeşitli uygulamalara veya oyunlara erişmeniz imkan dahilinde bulunuyor.
YouTube, Chrome, Gmail bunun gibi Google uygulamalarını da yine App Gallery'den indirebilirsiniz. Üstelik onları doğrudan indirerek MicroG üzerinden Google hesap bilgilerinizle giriş yaparak normal bir Android cihazında olduğu gibi kullanabilirsiniz. Bu da büyük bir esneklik sağlıyor. Diğer cihazlarda alışmış olduğunuz deneyimi Huawei tabletlerine de iyi şekilde taşıyor. Bu şekilde YouTube uygulamasını kurdum örneğin. YouTube'u kurduktan sonra ben bir premium abonesiyim. Premium'un sunmuş olduğu olanaklardan yararlanma imkanı edindim. Videoyu küçük pencere şeklinde oynatmak veya sadece sesini oynatmak gibi imkanlar YouTube Premium üyeliği sayesinde bu tablette de kullanılabilir hale geliyor. Bunun dışında Chrome'da kullanıcı girişi yaptıktan sonra farklı cihazlardaki sekmelerime erişebiliyorum. Nitekim Google Maps'i de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani Google uygulamalarının desteği konusunda bu tablet bir hayli ileri durumda bulunuyor. Google Play Store'da Gbox üzerinden kurduktan sonra Gbox kabuğuna ihtiyaç duymadan doğrudan sanki doğal bir uygulamaymış gibi bu tableti kurmanız mümkün oluyor ki Netflix gibi uygulamaları da bu şekilde tableti kurup kullandım. Yani uygulama desteği konusunda Huawei MatePad 12X farklı bir deneyim sunmuyor. Bu açıdan beklentileri iyi şekilde karşılayacağını söyleyebilirim. Bunun dışında WPS olarak adlandırılan bir ofis uygulaması var. Onu da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Word, Excel, PowerPoint bunları kullanıyorsanız eğer onları da indirip bu tablet üzerinden kullanabilirsiniz. Yine Huawei'nin sunmuş olduğu çeşitli araçlar var. Huawei Cloud desteğinden yararlanabilirsiniz. Bu gibi imkanlarla, desteklerle gerçekten hem üretkenlik hem de eğlence tarafında uygulamalar ve oyunlar açısından beklentileri iyi şekilde karşılayan bir tablet Huawei MatePad 12X. Ve eğer elinizde Huawei akıllı telefonu veya Huawei dizüstü bilgisayarı varsa çoklu cihaz işbirliği veya çoklu ekran işbirliği özelliklerinden de yararlanabilirsiniz ve MatePad 12X'i o cihazlarla daha verimli şekilde kullanabilirsiniz. Daha önce yayınlamış olduğumuz Huawei tablet, akıllı telefon, MateBook dizüstü bilgisayar incelemelerinde bu tarz özelliklerden bahsetmiştik. MatePad 12X'i MateBook serisi dizüstü bilgisayarın yanında ikinci bir ekran olarak konumlandırabilirsiniz. İster ikinci bir monitör gibi kullanabilir, isterseniz dizüstü bilgisayarın yanında ikinci bir cihaz olarak kullanıp aralarında içerik paylaşımı yapabilirsiniz. Veya Huawei akıllı telefonun ekranını tablete yansıtarak oradan yönetimi gerçekleştirebilirsiniz. Huawei Share aracılığıyla da cihazlar arasında kolaylıkla içerik paylaşma imkanına sahipsiniz. Gelelim aksesuar tarafına. Bu tabletin en güzel özelliklerinden bir tanesi ek bir masrafa gerek duymadan görmüş olduğunuz aksesuarlara erişim imkanına sahip olmanız. Cihazın kutusundan akıllı manyetik klavye çıkıyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz Nearlink destekli M Pencil'a da ücretsiz olarak sahip olma imkanınız var. Bu sayede Huawei MatePad 12X'in üretkenlik, içerik üretimi tarafında sunmuş oldukları daha da gelişmiş oluyor. Ek ücret ödemeden bu gibi yeteneklerden yararlanma imkanına sahip oluyorsunuz.
Öncelikle akıllı manyetik klavyeden başlayalım. Bu klavye iki farklı açıda tableti konumlandırmaya izin veriyor. Üzerinde Huawei'nin dizüstü bilgisayarlarından alışmış olduğumuz tarzda bir klavye var. Bu klavyenin yeterli mesafeli tuş aralıkları var. Aynı zamanda derinlik de gayet iyi şekilde ayarlanmış. Uzun yazıları bile bu klavyede rahatlıkla yazabilirsiniz. Öte yandan çeşitli kısa yollar da bu klavyenin üzerine yerleştirilmiş. Bu sayede tabletteki sık kullanılan işlevleri rahatlıkla kontrol etmeniz de imkan dahilinde bulunuyor. MatePad 12X'i kullanmadığınız zamanlarda da görmüş olduğunuz gibi kapatarak rahatlıkla muhafaza etmeniz, çantaya yerleştirmeniz de mümkün. Üzeri hafif pürüzlü yapıda, mat bir yapıda, arkadaki Huawei logosunun da gayet şık durduğunu söylemem gerekiyor. Açtığınızda da az önce söylediğim gibi iki farklı açıda konumlandırarak ister içerik tüketimi, ister yazı yazma, ister görüntülü görüşmeler yapma, bu gibi işlevler için MatePad 12X'in akıllı manyetik klavyesini rahatlıkla kullanmanız mümkün oluyor. Bağlantı ise arkada bulunan görmüş olduğunuz üçlü pin sayesinde sağlanıyor. Esneklik bağlantı tarafında güzel bir esneklik sağlıyor. Kalem tarafında da gördüğünüz M Pencil var. M Pencil'la bağlantı NearLink aracılığıyla sağlanıyor. NearLink, Huawei'nin geliştirdiği bir kablosuz bağlantı teknolojisi. Aksesuarlarla daha hızlı şekilde ve düşük gecikmeyle bağlantı sağladığı için verimlilik de daha yüksek oluyor. Huawei M Pencil 10.000'in üzerinde basınç hassasiyetine sahip. Bu sayede gerçek bir kağıda yazıyormuş gibi, gerçek bir kağıda gerçek bir kalemle yazıyormuş gibi bir his sunuyor. Huawei M Pencil'ın işlevlerinden de en iyi şekilde bu tablette yüklü olarak gelen Huawei Notes ve GoPaint uygulamalarıyla yararlanmak mümkün oluyor. Daha önce Huawei Notes uygulamasını farklı tabletlerde, Huawei tabletlerinde incelemiştik. Gerçekten sevdiğim, kullanmaktan zevk aldığım bir uygulama. Farklı kağıt şablonları veya kapaklar var, defter kapakları var. Bunları kullanarak hemen not almaya başlayabilirsiniz. Üstelik gelen ses kayıt özelliği sayesinde diyelim ki sınıfta derstesiniz, öğretmeniniz bir şeyler anlatıyor ve siz de bir taraftan notlar alıyorsunuz. Daha sonra akşam eve gittiğinizde ses kaydını açabilir ve daha sonra ekranda notların animasyon şeklinde öğretmenin söyledikleriyle eş zamanlı olarak ekranda aktığını görebilirsiniz ki bu da ders tekrarı yapmak için bir hayli kullanışlı olacaktır. Öte yandan sayfalar arasında kaydırarak yukarı aşağı farklı sayfalar arasında geçiş imkanı da var. Bu da güzel bir özellik ve el yazısından metne dönüştürme özelliğinin de gayet iyi çalıştığını söylemem gerekiyor. Notların sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de PDF desteği. Tabletin hafızasına yüklemiş olduğunuz PDF dosyalarını Huawei Notes uygulamasında açabilirsiniz. Daha sonra da M Pencil yardımıyla PDF'ler üzerinde doğrudan karalamalar yapabilir. İmzalarınızı, imzalamalarınızı M Pencil'la yapabilirsiniz. GoPaint'e geldiğimizde GoPaint'te gerçekten profesyonel seviyede kullanıcıların bile ihtiyaçlarının fazlasıyla karşılayacak çeşitli araçlar sunuyor. Aynı zamanda gerçekçi dokular, farklı büyüklükte ve çeşitli fırçalar, Verimlilik araçları ve hızlı hareketler GoPaint ile birlikte yaratıcılık anlamında çalışmayı bir hayli kolaylaştırıyor. Ben görmüş olduğunuz gibi bir şeyler karaladım. Resmim çok iyi olduğu söylenemez. Genellikle ilkokulda çizmiş olduğum tarzda resimlerle bu tarz uygulamalarda işler yapmaya çalışıyorum. Ancak gerçek hayatta gerek arkadaşlarımın gerekse çeşitli sanatçıların yapmış olduğu, bu tablet yapmış olduğum çeşitli çalışmaları gördüm. Gerçekten etkileyici. GoPaint'te de tıpkı Huawei Note'larda olduğu gibi basınca bağlı olarak kalemin kalınlığı değişiklik gösteriyor ki bu da söylediğim gibi gerçek bir kağıtla veya defterle çalışıyormuş hissini elde etmede bir hayli yüksek başarı sağlıyor. Evet, Huawei MatePad 12X ile ilgili öne çıkan özellikler bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.